Aldatmanın günümüz kanunlarında yerini açıklayabilir misiniz?
Tabii ki aldatma önceki kanunumuzda zinaydı. Zinadan eşlere 6 ay ile 2 sene arasında hapis cezası veriliyordu. Ancak Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde ve gelişen kanunlarımız nezdinde aldatma suç olmaktan çıkartıldı. Yeni 4720 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda birinci dereceden boşanma sebebidir. Türk Medeni Kanunu'nun 161. maddesi aldatmadır. Aldatmanın kanunumuzdaki şu anda herhangi bir ceza müeyyidesi bulunmamaktadır. Ancak aldatan eş bir şekilde eşini aldatıyorsa, kiminle aldattıysa, yani bir eş eşinin sevgilisine tazminat davası açma hakkına sahiptir. Kesinlikle tazminatın hakkında haricinde hiçbir cezai müeyyidesi yoktur. Aldatma suç değildir. Ancak 4720 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda 161. maddede birinci dereceden boşanma sebebidir ve tam kusurdur.
Aldatılan eş ne yapmalıdır?
Aldatılan eş öncelikle kendisinin aldatılıp aldatılmadığından kesinlikle emin olması gerekmektedir. Eğer gerçekten kendisi aldatılıyorsa aldatıldığını elle tutulur, gözle görülür delillerle ispatlaması gerekmekte.
Boşanma sürecinde eşler neler yapmalıdır?
Boşanma sürecinde eş kesinlikle kendi hayat standartından hiçbir şekilde ödün vermemeli, fedakarlık yapmamalı. Kesinlikle eve geliş ve gidiş saatlerinde herhangi bir oynama olmamalı. Gece vakti dışarı çıkmamalı. Çeşitli erkeklerle çeşitli alkollü mekanlarda bulunmamaları. Eşine boşanma tamamlanıncaya kadar boşanma süresince sadık kalmalı ve kesinlikle eşini aldatmamalı. Normal günlük yaşantısına devam etmeli ve mahkemenin sonuçlanmasını beklemeli.
Boşanma davasında çocukların velayeti kime verilir?
Boşanma davasında kanunlarımız nezdinde çocukların anne bakımı ve şefkatine ihtiyacı olduğu durumlarda anneye verilir. Bunun haricinde anne de herhangi bir şekilde o vasıflar uygun değilse, kendi evladına şefkat, bakım yapamayacak derecedeyse bununla ilgili çocuk babaya verilebilir. Veyahut annede de babada da herhangi bir şekilde olumsuzluk tespit edildiğinde çocuk devletin çocuk esirgeme kurumu sosyal hizmetlere teslim edilir.
Boşanma davasında çocuklarının velayetini almak isteyen eş ne yapmalıdır?
Boşanma davalarında çocuğunun velayetini almak isteyen eş öncelikle eğer karşı tarafta, çocuk karşı tarafta ise çocuğun orada bakılıp bakılamayacağı hususunda. Onun haricinde orada herhangi bir psikolojik, herhangi bir şiddi baskı görüp görmediği konusunda tespitler yaptırmalı. Bunun akabinde yine çocuğun Sosyal eğitimi, ahlaki eğitimi, kültürel eğitiminde kendisi tarafından daha iyi yapılabileceği durumunda bunları belgelendirerek, tanıklarla ispat ederek çocuğun velayetini Sayın Mahkemeden talep etmesi uygundur.
Nafaka türleri nelerdir?
Nafaka türleri 3 tür nafaka vardır. 1. İştirak nafakası. 2. Tedbir nafakası. 3. Yoksulluk nafakasıdır. İştirak nafakası eşler tarafından çocuklara verilir. İştirak nafakası bir çocuğun okulu bitinceye kadar, erkeklerde ve kızlarda 18 yaşına girinceye kadar karşı taraftan alınıp çocuğun bulunduğu eşe verilir. Bunlarla ilgili tedbir nafakası mahkeme davası açıldığında eşe verilen bir nafaka türüdür. Tedbir nafakası tedbir amaçlı verilir. Boşanma davası sürünceye kadar tedbir nafakası verilmeye devam eder. Boşanma davası karara bağlandığında tedbir nafakası yoksulluk nafakasına dönüştürülür. Yoksulluk nafakası da eşin evleninceye kadar veya ekonomik özgürlüğünü kazanıncaya kadar veya ölünceye kadar ödenen bir nafaka türüdür.
Boşanma davasında yüksek nafaka alınması için neler yapılması gerekir?
Boşanma davasında yüksek nafaka alınması için eşin kendisinin normal günlük sosyal ihtiyaçlarının belgelendirilmesi gerekiyor. Örneğin karşı taraftaki eş kendisini asgari ücretle çalışan bir kişi olarak devlete bildirebilir. Sayın Mahkemenin yapmış olduğu ekonomik mali durum araştırmasında asgari ücretle çalıştığını beyan edebilir. Kendisi firmanın sahibidir. Ancak bunun kullanmış olduğu araç, kendisinin gitmiş olduğu restoranlar, kendisinin aracına aylık almış olduğu akaryakıtın miktarı belirlenerek yüksek miktarda para harcadığının, kendisinin gelirinin yüksek olduğunun ispatlanması gerekiyor. Bu ispat durumu mahkeme tarafından da kabul görürse nafaka kesinlikle mahkeme tarafından yüksek olarak bağlanır.
Boşanma davasında tazminat türleri nelerdir?
Boşanma davası süresinde iki tür tazminat vardır. Birincisi maddi tazminat, ikincisi manevi tazminat. Maddi tazminat eşlerin evlilik birliği süresince birbirlerine vermiş olduğu ve resmi evrakla belgelendirebileceği bir tazminat türüdür. Bu tazminatın belgelenmesi kesinlikle şarttır. Örneğin çeyiz, takılar bayanındır. Takıları bir şekilde bayan satarak eşine verdiyse ve bunu belgelendirebiliyorsa evlilik bitiminde eşinden bunun talep edebilir. Yine kadın bir şekilde çalışarak çalışmış olduğu parasını eşine her ay verdiyse ve bunu belgelendirebiliyorsa bu da eşinden dava süresince ekonomik maddi tazminat olarak talep edebilir. Onun akabinde manevi tazminat eşin kusur oranına göre belirlenir. Aldatma durumlarında haysiyetsiz yaşam sürme, yani alkol, aşırı alkol kullanımı, uyuşturucu kullanımı, kumar oynaması gibi durumlarda, eşine karşı hakaret, darp, cebir şiddet uyguladığı durumlarda boşanma mahkemesi eğer taraf kusurluysa mahkeme manevi olarak bir tazminata hükmeder.
Eş boşandığı eşinden yüksek tazminat alması için neler yapması gerekir?
Eşin öncelikle boşanmış olduğu eşinin mal varlığının yüksek olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Tazminat mal varlığıyla orantılıdır. Eğer eşin gerçek anlamda mal varlığı varsa bu mal varlığını ispatlaması gerekiyor. Boşanma davalarında genelde mal kaçırma söz konusu. Mal kaçırma söz konusu olduğu için bu gibi durumlarda eşler kaçırılan malın ne şekilde kaçırıldığını tespit ederse, eşin üzerinden bunun resmi belgelerle başka bir şahsa gittiği tespiti yapılırsa tabii ki bu mal geri çevrilerek eşinin yüksek bir şekilde tazminat alması sağlanabilir.
Kişiler eşinin sevgilisine dava açabilme hakkına sahip mi?
Tabii ki mevcut yasalarımızda kişiler eşinin sevgilisine dava açabilir. Bu dava tazminat davasıdır. Manevi olarak böyle bir dava açma hakkı vardır. Günümüzde sayın mahkemelerimiz sevgililere karşı açılan davalarda uygun bir tazminata hükmetmektedir. Açılacak olan tazminatın zenginleşmeye sebep vermemesi gerekmektedir. Ayrıca karşı tarafın da ödeyebileceği bir rakama sayın mahkemeler tarafından hükmediliyor. Bu hükmedilen parayı da icra takibiyle karşı taraftan aldatılan eş alabiliyor.
Boşanma davasında tutulan dedektifin davaya etkisi nelerdir?
Boşanma davasında tutulan dedektifin etkisi çok fazladır. Öncelikle yargılama süreci çok kısalıyor. Onun akabinde eşler maddi ve manevi haklarını gerçek anlamda karşı taraftan alabiliyor. Tabii ki burada avukatlarımızın hiçbir şekilde araştırma yapma imkanı bulunmuyor. Avukatlarımız elinde fotoğraf makinesiyle bir aldatma tespiti, bir mal kaçırma tespiti yapmamakta, bunlarla ilgilenmemekte. Ondan dolayı bu ve buna benzer tespitleri dedektiflik firmaları yapmaktadır. Dedektife boşanmak isteyen eş gittiğinde her türlü hakkını garanti altına almış olur.
Boşanma kararı alan eşler sizce dedektif tutmalı mıdır?
Boşanma kararı alan eşler eğer maddi imkanı varsa mutlaka dedektif tutmalıdır. Dedektif tutulduğunda bazı görülmeyenler görülüyor, bazı bilinmeyenler biliniyor ve bu görülmeyen, bilinmeyen her şey CD kaydıyla, video görüntü kaydıyla, fotoğraf kaydıyla kayıt altına alınıyor. Sayın mahkemelerimiz de bu kayıtlara itibar ederek gerekli hakkaniyetli davranışı göstererek eşlerin hak ve menfaatlerini koruyor.